Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 8 Ağustos 2024 Perşembe Sungurlu köylü pazarındayız, sebze pazarındayız. Köylü ürünlerinin fiyatlarını.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Aleyküm selam abi. Aleyküm selam. Sağ olasın. İyi, sağ olun.
Ben bu yaklıyım.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Çok şükür.
Allah iyilik versin. Evet değerli takipçilerimiz, Perşembe pazarı, köylü pazarının olduğu bölümün pazarın başlangıcından bir video çekeceğiz. Görüşürüz kardeşim, görüşürüz. Görüşürüz.
Arabacıyı da çek ya.
Arabacıyı çektim, çektim. Evet değerli takipçilerimiz, bugün köylü pazarında yoğurt, süt, köylü ürünlerinin fiyatlarını çekeceğiz.
Neyi çekiyorsun lan?
Seni çekiyorum.
Her gün seyrediyorum seni, her gün.
Teşekkür ederim. Destek.
Pazarlarda, şurada, burada.
Teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Eyvallah. Sağ olun. Hayırlı günler abicim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin abiler. Nasıl fiyatlar, nasıl? İşler nasıl?
İşler iyi de yalnız fiyatlar düşük.
Ne kadar? Bamya ne kadar? Yoğurt ne kadar?
Yoğurt 120 lira, bamya 100 lira. Bamyasına göre. 50 lira kilosu.
Biber 50 lira. Kavun ne kadar?
Kavunun kilosu 10 lira.
Kilosu 10 lira.
Petrol pahalı, sebze ucuz.
Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Evet yakışıklı. Biberler ne kadar? 30 lira. Bamya ne kadar? 80 lira. Fasulye? 50. Hayırlı işler, kolay gelsin. Salatalığı başkasından sorarız. Şimdi hepsini sorarsak komple pazarı dolaşamayız.
Çocuğuna şey yapmış.
Salatalık ne kadar peki? 30 lira, 15 lira. Nereden getirdin bunları? Kırankışla'dan. Kırankışla'dan. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin. Pardon abla. Gittim, çektim, çektim. Çektim, oradan buraya geldim. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Üzüm ne kadar abi?
Üzüm 60 lira.
60 lira. Domates? Evet, köylü pazarının, yoğurt pazarının başlangıcından başladık şöyle. Bakliyat fiyatlarını da alalım. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun. Fiyatlar nasıl abi? Fasulye ne kadar? Fasulye 75, nohut?
Nohut 60.
Nohut 60, mercimek?
Mercimek 50 var, 60 var.
50 var, 60 var. Bulgurlar?
Bulgurlar 25.
Bulgurlar 25 lira, köy bulguru diyoruz. Hayırlı işleriniz olsun. İşiniz rast gelsin, kolay gelsin. Eyvallah, kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Ne yapalım abi? Hayırlı işler, kolay gelsin. Çekimlere devam ediyoruz. Nasıl işler, nasıl? Fiyatlar nasıl?
Allah'a şükür.
Bulgur fiyatları nasıl?
Şimdi 250 kardeşim. Merhaba.
Çini 250 diyoruz. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Kolay gelsin abiler. Kimin burası? Kimin burası?
Bizim.
Domates ne kadar?
Domates 20 lira.
20 lira. Patlıcan?
20 lira.
Reyhanlar?
20 lira.
20 lira. Fasulye ne kadar abi?
50 lira.
İşler nasıl? Allah iyilik versin. Kolay gelsin. Hayırlı işler. İşiniz rast gelsin. Evet. Bayram abi hayırlı işler, kolay gelsin. Tamamen köylü ürünlerinin olduğu bölge bu tarafı pazarımızın. Köylü ürünleri, köylü mahsulleri.
Hadi eyvallah.
Erik ne kadar emmi? Erik ne kadar? Ne kadar erik ne kadar?
25'e düşürdü, 40 liraydı hadi.
40 liraydı, 25'e düşürdü.
Vereyim hadi.
Tamam. Hayırlı işler olsun.
Eri al eri.
Kolay gelsin. Ablalar çökelik ne kadar?
Çekelik 160.
160 lira diyoruz. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin.
Kolay gelsin. Geri geçerken alırım.
<coughs> Abla bu ne?
Bu abim analarımızdan kalan koku şemene derler bana. Durun bir kokula hele.
Şemene derler diyoruz.
He, bu kokunu batmasın diye şey ettim ben.
Nereden getirdik bunu?
Yörüklü'den.
Yörüklü'den. Bu ne tarz bir şey? Kavun tarzında bir şey mi?
Kavun tarzında değil abi bu 100 lira.
Süt kaç lira süt süt? 80 olur mu?
Yok.
Peynir isteyene buyurun peynir.
Abim bu tarihi eser, şu domateslerimiz tarihi eser, analarımızdan kalan domates. Bunu niye çekiyorsun sen, hayırdır?
Evet. Evet değerli takipçilerimiz, şemene diyor ablamız. Yörüklü bölgesinden gelmiş. Ne olduğunu ben bilmiyorum ama
Abim çok güzel koku, nefes darlığına ne analarımızdan kalanlar.
nefes darlığına falan.
Güzel kokuyor ha.
Çok güzel kokuyor.
Evet çok güzel kokuyor.
Param vereceğim.
Bunu kendiniz mi üretiyorsunuz abla?
He he, tarlamızda vereceğim.
Ne kadar bu?
10 lira.
Kilosu mu 10 lira, tanesi mi?
Yok yok, tanesi 10 lira.
Evet tanesi 10 lira diyorlar.
İlk defa görmüş olduğum bir ürün Yörüklü bölgesinden ablamız getirmiş. Abla buyur.
Al al onu sen al.
Yok, teşekkür ederim.
Gel al da götür, nereye götürüyorsan götür.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Al al götür işte öyle.
Lütfen sen satışını yap bunun. Allah razı olsun.
Kardeşim
Domates ne kadar? Olsun, ben bilmiyorum şimdi.
la bilmediğin için götür de ver işte kim istiyor. Bu da rayfan.
Bu ne kadar?
Bu da köftelere, dolmalara, nefes takışlar.
Ne kadar bunun bardağı ne kadar?
Şu bardağı 10 lira.
O bardağı 10 lira.
Bu da 30 lira şu acı biberimiz.
Acı biber bu ne abla?
Bu da şu etler atıyorsunuz ya kekik. Yeşil kekik he.
Kekik.
Şu da un tarhanamız.
Un tarhanası.
O 50 lira.
Kuşburnu 50 lira.
Domates anamızdan kalan tarih eser tohumlarımız.
Bu domates ne kadar?
25 lira.
25 lira. Bamyalar var.
Peynirci, peynirci.
Şu
400 lira kuru
400 lira diyoruz. Teşekkür ederiz ablacığım. Hayırlı işler olsun.
Hadi güle güle git.
Bardağı mı 10 lira?
He.
O zaman nasıl hesaplıyorum bunu 10 lira?
Ben hesaplarım abi, ölçerim, poşete doldururum. Getir, kaç bardak alıyorsun?
Evet, peynirci geldi biri, peynirci, peynirci, peynirci.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Peynir hangileri var abi?
Hayır abi, kelemci peynir.
Ne bunun kilosu ne kadar?
200 lira.
200 lira. Ne peyniri bu?
İnek.
İnek peyniri. Normal peynir.
Evet.
200 lira diyoruz.
Evet, evet.
Evet. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun abi. Kolay gelsin. Pazar olsun.
Evet, peynir isteyene buyurun. Peynir, peynir.
Evet değerli takipçilerimiz. Köylü pazarımız. Her gördüğümüz ürünün fiyatını soramıyoruz fakat hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Ablalar peynir fiyatları nasıl? Ne kadar? 250. İnek peyniri mi abi? İnek peyniri 250 lira.
Fasulye de 50.
Çökelik fasulye 50 lira dedi. Çökelik ne kadar abi? 150.
150.
150. Yoğurtlar? 100 lira diyoruz. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Desteklerinizi bekliyorum. Elimden geldiği kadar çekimlere devam. İşiniz rast gelsin abi. Kolay gelsin. Evet şöyle. Abla yoğurtlar ne kadar? 120 lira. 5 kilo yoğurt 120 lira diyoruz. 5 kiloluk kovalarda.
Selamünaleyküm. Peynirler ne kadarmış abi? 150 lira. Üzüm 60 lira. Şöyle mısırların da etiketlerini görüyoruz. Fasulye 70 lira diyoruz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ablam kolay gelsin, hayırlı işler. Pazar olsun, işiniz rast gelsin. Evet, fiyatlar alabilir miyiz?
Fiyatlar 230 peynir.
Peynir 230, mercimek var orada.
Kaç liraymış peynir?
80 lira. Recep'im kolay gelsin, hayırlı işler. Tereyağımız ne kadar? 350 lira diyoruz. Ablam hayırlı işler, kolay gelsin. Fasulye ne kadar abi?
70 70 10.
70 lira. Kuşburnu?
50 60 60.
60 lira diyoruz. Evet. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Ne kadar bu domates abi?
Ağacalı.
Ağacalı'nın ne kadar? 15 lira kilosu diyoruz. Üzüm ne kadar? 60 lira diyoruz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Bamya ne kadar kardeşim? Bamya ne kadar? Seni çekmedim, tamam. Salladı çünkü.
Acaba kaça verir?
Salladı çünkü. Abla bamya ne kadar? 150. Reyhan? 20. Biberimiz? Biber 50. Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun.
72 lira 100 kilo olsun canım bakalım.
YouTube'a paylaşıyorum. YouTube'da. Hayırlı işler ablalar. Kolay gelsin. Sütler ne kadar? Sütler 100. Bu ne?
Yarma tüylü yuvalaklık dışarı.
He, yuvarlak yapmak için. O ne kadar?
Kız şunu bir dakika. 30.
Kilosu.
35 lira he kilosu.
Tereyağımız ne kadar abla?
Tereyağımız da 350.
350. Peynirler?
250 230.
250, 230. Çökelik ne kadar abla?
170.
170. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, etiketleri gördüğümüz zaman etiketleri de çekiyoruz.
Kızılca gel Kızılca. Sungurlu'da tek var.
Evet, kızılcık diyoruz. 60 lira. Kilosu mu 60 lira abi?
Evet abi.
Bu ne kızılcık dediğimiz neye yarıyor?
Kanser tedavisine şerbet oluyor.
Şerbeti oluyor.
Bereket versin. Marmelatı yapılıyor.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol Ali.
Kardeşim kolay gelsin.
Sağ ol Murat abi.
Bu nedir?
Aa,
Anlıyoruz. Fiyat 15 lira.
15 lira.
Tereyağımız?
350 lira.
Çökelik?
170.
170 lira. Çektim abi, çektim.
Delice'nin orijinal.
Fiyatını göremedim.
60 lira fiyatı.
60 lira Delice'nin.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin kardeşim.
Abi eniştemi çek de gözü insanlık görsün.
Evet.
Ha enişte bak bu eniştem.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Ne getirdik? Yoğurt, süt ne satıyoruz?
Yoğurt getirdim, süt getirdim.
Bitirdik mi, sattık mı? Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar normal.
İyi oğlum.
Kaça satıyoruz? Yoğurtu, sütü kaça satıyoruz?
120 120.
120 lira yoğurtumuz diyoruz.
120 lira yoğurt.
Evet, kovayla yoğurt 120 lira.
120 lira.
Süt. Teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun.
100 lira abi 5 kilosu.
Sütler 100 lira. Çökelik var herhalde. Tereyağı var.
Çökelik var 160 lira.
Evet.
70 lira fasulye. 25 lira armut.
25 lira armut.
Bak abi ben bir tane yiyeyim sen beni çek.
Çekeyim. Bu ne? Kendin mi?
Kendimiz limon yetiştirdik.
Arife Gazi'de yetiştirdik. Pazara getirdik. Evet değerli takipçilerimiz, Arife Gazi'den limon yetiştirilmiş. İnşallah daha da devamı gelir.
Ha inek dediğim eniştem de bu.
Yapacak, becerecek inşallah.
İnşallah becerir abi. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Kardeşim ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Elhamdülillah. Sen nasılsın abi?
Allah'a şükür, hamdolsun. Çekimlere devam.
Allah iyilik versin. Benim tezgah da şurası.
Çalışmaya devam. Çekeyim senin tezgahını.
Bu da Fındıklı'da yetişme tabii.
Abi bir de armut ye kurban olduğum abim.
Abi
Ye canını ciğerini yerim ye.
teşekkür ederim. Allah razı olsun. Kesene bereket abi. Kesene bereket. Tamam abi. İnşallah devamı gelir. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin. Eyüp kardeşim kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin kardeşim. Tezgah senin herhalde.
Bizim burası böylece bize ait.
Tamam kardeşimizi çekiyorum. Seni çekme. Tamam.
Erik yiyebilirsin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun kardeşim. Fiyatlar nasıl?
Ürünlerimiz tamamen doğaldır.
Evet.
Hiçbir ilaç, gübre katkıntı yoktur. Fındıklı'da yetişiyor.
Aşağı Fındıklı köyünde yetişiyoruz.
Fasulyemiz 70 lira kilosu. Yarma var burada tamamen doğal.
Aşurelik buğday yarma ne kadar?
Bunun çineği 400 lira.
Çini 400 lira.
8 kilo geliyor. Salatalıklar kısım kısım. Bunlar 20 lira. Turşuluklar vardı 50 liraydı. Şu incelikte.
50 lira. Evet. Çökeliğimiz
Çökeliğimiz 180 lira.
180 lira diyoruz.
Tamamen doğal. Birinci sınıf.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin kardeşim. İşin rast gelsin.
Sağ
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olasın. İşiniz rast gelsin. Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Abim de orada.
Evet. Kolay gelsin abi. Hayırlı işler olsun. Cümlemizden Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin. Eyvallah. Eyvallah abi. Evet değerli takipçilerimiz, Arife Gazili'de limon yetiştirmişler, getirmişler pazarımıza. Selamünaleyküm. Biber ne kadarmış?
Biber 30 abi.
Düveler almadın.
Yapmadım pazarlığımızı ki.
Abi ne diyelim şimdi?
Abi sen burada ne yapıyorsun ya?
Ben bugün burayı da çekiyorum.
Abi şöyle
Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Biberimiz 30 lira dedik. Herhalde toptan satışı yaptık. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Fiyatları alabilir miyiz arkadaşlar? Şöyle. Evet, zeytinlerimiz buradan 130 liradan başlıyor zeytinler. 150 lira, 150 lira, 170 lira, 180, 165, 160, 140 olarak devam ediyor.
Arkadaş maaşı almadan hemen zamlar başladı geri.
Değil mi?
Hali ne olacak böyle ya?
Abi Allah yardımcımız olsun.
Daha maaş almadık ya.
Maaş almadın, zamı yapanlar esnaf.
Allah yardımcımız olsun. Abi ballar ne kadar ballar? Ballar 200 lira diyor. Peynirlerin fiyatları nasıl?
Eskiden bir buçuk kat daha fazla. Nasıl olacak?
Fiyatları alamadık. Biraz müşteri var. Evet. Köylü pazarımızın olduğu yer. Şarküteri ürünleri de var. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Peynir fiyatları nasıl? Ne kadar peynirlerimiz acaba?
Ne abi?
Peynirlerimizin fiyatları nasıl?
Abi 120'den 200'e kadar peynir var. Başka bir şey yok.
120'den 200'e kadar çeşitlerimiz değişiyor diyoruz. Kolay gelsin abi. Burada da marmelatlar var ama üzeri kapalı olduğu için içini çekmedik. Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Kolay gelsin abiler. Abla çökelik ne kadarmış?
170.
170 lira diyoruz. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Merhabalar abi. Kolay gelsin. Evet, Sungurlu Köylü Pazarı'nın olduğu bölgedeyiz. Köylü ürünlerinin olduğu bölgedeyiz. Selamünaleyküm.
Hayırlı işler kardeşim, kolay gelsin. Fiyatlar alabilir miyiz? Marmelatların tahindir. Kuşburnu herhalde. Gerek yok. Tamam. Hayırlı işler olsun. Evet değerli takipçilerimiz, köylü pazarının olduğu bölümü çektik.
Çek kardeş çek.
Hayırlı işler hocam. Evet, köylü pazarımız bu tarafa da devam ediyor. Tabii ki bu taraf biraz sakin. Hayırlı işler. Evet, bu tarafta köylü pazarımızın başlangıcının olduğu bölüm. Burada biraz hırdavatçılarımız var. Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Üzüm vereyim, üzüm.
Teşekkür ederim. Üzüm ne kadar?
50 lira, 50 lira.
50 lira. Nerenin üzümü abi?
Yerli üzüm, delice, delice, delice.
Delice'nin üzümü diyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Evet, erikler var, armutlar var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Kamera nerede ya?
Ha işte kamera bu.
Ya sen desene şu elma bedava, baksana ya adamın elması.
Ne kadar bu elma?
10 lira abi, köylünün malı ucuz.
Köylünün malı ucuz. Elma 10 lira diyoruz. Erikler ne kadar?
10 lira.
O da 10 lira. Domates, biber?
Aynı para abi, o da aynı para.
Aynı para. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin. Görüşürüz abi.
120 acı dayı.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun.
Selam, eyvallah abi, sağ olasın. Hoş geldin.
Yoğurt ne kadar abi? Hoş bulduk. 120 süt.
O da 50 lira.
50 lira diyoruz. Domates, salata,
Biber,
fasulye. Domates 15 lira. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Salatalık ne kadar hocam?
30 lira, 20 lira hocam.
30 lira, 20 lira. Erik?
10 lira.
10 lira.
Tadına bak öyle git.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Evet. Selamünaleyküm kardeşim. Ne kadar kelekler? 30 lira diyoruz.
Bu çörtük armudu.
Evet.
Bu ne kadar?
40.
40 lira. Süt yoğurt
Süt 120.
120 yoğurt
150.
150.
Hayır 50. 50.
He, süt 50, yoğurt 120 dedik.
120. Evet.
Tamam, karıştırdık. 5 kilosu?
100.
5 kilosu 100 lira diyoruz.
Evet.
Biberlerin fiyatları nasıl?
50. 100. 50.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin.
Kaç kilo alacağım?
Evet. Değerli takipçilerimiz, köylü pazarımızın olduğu bölüm, köylü ürünlerinin olduğu bölüm. Bu şekilde bir video paylaştık. Videomuzu burada sonlandıracağız. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hayırlı işler, kolay gelsin arkadaşlar. İşiniz rast gelsin. Ürünlerimizin fiyatlarını öğrenebilir miyiz? Biberimiz var, kıl biber. 40 lira. Bostan karpı patlıcan 25 lira.
25 lira.
Köy biberi
40 lira.
Salatalık.
Salatalığımız 25 lira.
Bamya var orada.
Bamyamız 100 lira.
Kelekler
Kelek 60, 50, 30 lira.
30 lira. Domates var burada.
Köy domatesi o da 20 lira.
Kekik var.
10 lira var sonunda.
10 lira diyoruz. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işleriniz olsun. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin. Eyvallah. Eyvallah, sağ olasın.
Murat hoş geldin Murat.
Hoş bulduk abi. Hayırlı işler. Ne satıyorsun Hasan Hüseyin abi?
Kelek kelek kelek.
Kelek. Ne kadar kelek? Teşekkür ederim abi.
Vallahi 30 liraya satıyorum kurbanım, su parası diye.
30 liraya satıyoruz. Başka ürünler var mı senin?
Benim üzüm vardı, 40 liraya verdim.
40 liraya ver. Kendi üretimin.
Kendim tabii. Öz aa.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
Bunlar da komşumun Oktay'ın.
Oktay kardeşimizin fiyatları nasıl?
10 lira 10 lira.
Teşekkür ediyorum abi.
Hadi işin rast gelsin.
Hayırlı işler olsun, işiniz rast gelsin, kolay gelsin. Eyvallah, sağ olasın. Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. Perşembe pazarından zaman zaman sizlere videolar paylaşacağım. Videolarımızı izlediğiniz zaman beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.